Elit Yatırım'dan tüm yatırımcılara günaydın. Bugün iki Aralık iki bin yirmi iki Cuma ve haftanın son günündeyiz. Ee, her gün olduğu gibi bugün de yedi örnek grafik üzerinden piyasanın nabzını ölçmeye çalışacağız. Hatta bugün sekiz grafiğimiz var. Altın grafiğinin yanına bir de gümüşü ekledik. E, bu grafikler üzerinden piyasanın nabzını ölçmeye çalışacağız. Destek ve direnç noktalarını belirlemeye çalışacağız. Ve buna göre de olası senaryolar üzerinde çalışacağız. Ve programımızda bildiğiniz gibi üç parite, bugün için üç emtia ve iki endeks olacak. Programımıza paritelerle ve dolar Türk lirası grafiğiyle başlayacağız. Ee, gördüğümüz kadarıyla on sekiz elli dokuz direnci artık kırıldı diyebiliriz. Çünkü e, dün şöyle bir büyütecek olursak on sekiz elli dokuzun altına artık sarkmamaya başladı. Bu da direncin kırıldığı anlamına geliyor bizim açımızdan da artık. Pozisyonda olanlara her zaman aynı şeyi söylüyorum. Yani pozisyonu korumaya devam etsinler. Pozisyonda olmayanlar on sekiz elli dokuzun birkaç puan altına stop koyarak pozisyon girişi yapabilirler. Ancak maliyetin yüksek olduğu tabii ki unutulmamalıdır. Burada artık bir sonraki hedefimiz on sekiz doksan ikidir. Bir tekrar kontrol edeyim tabii notlarımdan. Evet, on sekiz doksan ikidir. Buradan bir sonraki hedefimiz yükselmeye de devam edecektir. Ama işte gördüğünüz gibi gayet ağır bir yükseliş süreci var. Ağır yükselişinin tabii çeşitli sebepleri var. Yani bu piyasanın kendi doğal şartları değil bence. Ancak yükselmeye devam edecek. Burada pek tabii ki pozisyon alınabilir.
Ben dediğim gibi bu grafikte pek işlem yapmıyorum. Pek işlem yapmayı da yani sıcakta bakmıyorum. Ee, ama hani garanti yükselme görenler girebilirler. Dediğim gibi birkaç puan on sekiz elli dokuzun birkaç puan altına stop koyarak pozisyon girişi yapılabilir. Evet, şimdi geçiyoruz Euro dolar grafiğimize. Fiyatımızın an itibariyle bir sıfır beş otuz olduğunu görüyoruz. E, dün bir sıfır dört kırk direnci civarındaydık ve demiştik ki bir sıfır dört kırk kırılırsa pozisyon girişi yapabiliriz ve hedefimiz bir sıfır beş on bir olacaktır dedik. bir sıfır beş on bir direncini kırdı ve şimdi bir sıfır beş altmış bir direncine doğru hareket ediyor. E, ortalamalarının üzerinde işlem görüyor. Eğer pozisyona girdiyseniz pozisyonunuzu korumaya devam edebilirsiniz. Tabii ki stopunuzu artık bir sıfır beş on bir civarına getirmeniz lazım. Pozisyonda olmayanlar ise e, gene pozisyon girişi yapabilirler. bir sıfır beş on bir civarına stop koyarak pozisyona girebilirler. Veya bir sıfır beş on bire bir geri çekilme bekleyip ardından pozisyona girebilirler. Veya bir sıfır beş altmış bir direnci kırıldıktan sonra pozisyona girebilirler. Şu anda bütün göstergelerimiz bize yükselişin devam edeceğini gösteriyor. Bu yükseliş bir sıfır dört kırktan değil, bildiğiniz gibi bir sıfır üç kırk dokuzdan başladı. Şimdi bir müddettir yükseliyor olması belki burada bir e, hani bu fiyatı sindirmek diyelim. Belki biraz bir yatayda kalıp bu fiyatta bir güçlenmeyi tercih edebilir ve buradan yükselişe devam edebilir. Ama sonuç olarak bu programı düzenli izliyorsanız biz zaten ta bir sıfır üç kırk dokuzda pozisyona girmiştik. Girmeyenler için bir sıfır dört kırkta girebilirsiniz demiştik. Orada da girmeyenler için şimdi bir sıfır beş on birde pozisyona girebilirler diyoruz. bir sıfır beş on bire geri dönüp oradan çıkış yaparsa girebilirler. Hemen şimdi girebilirler. bir sıfır beş altmış bir kırıldıktan sonra girebilirler. Artık tercih tamamen size bağlı. Geçiyorum sterlin dolar grafiğimize. Burada fiyatımızın bir yirmi iki yirmilerin sonunda olduğunu görüyoruz. Burada da ne demiştik dün? bir yirmi bir on iki kırıldıktan sonra girebilirsiniz pozisyona demiştik. bir yirmi bir on iki kırıldı. bir yirmi üç yirmi üç direncine kadar yükseldi. Ancak bu direnci kıramadan bir geri çekilmeye başladı gelen kar satışlarıyla. Çünkü burada da yükseliş aslen bir yirmi bir on ikide değil, gördüğünüz gibi bir on dokuz sıfır birde başlamıştı. Ee, bir direnç seviyesi geçildikten sonra ikinci direnci geçmeden önce biraz böyle bir İşte bu fiyatı işte az önce dediğim gibi bir sindirme çalışması içinde görüyoruz grafiği. bir yirmi iki on sekizde bir ara desteğimiz var. Şu an bu desteğin üzerinde. Bu desteğin üzerinde kaldıkça yükselmeye devam edecektir. Eğer pozisyonda iseniz pozisyonu koruyabilirsiniz veya e, stopunuzu bir yirmi iki on sekize alabilirsiniz. Eğer pozisyonda değilseniz bir yirmi iki on sekiz stopuyla pozisyon alabileceğiniz gibi fiyatın bir yirmi iki on sekize kadar çekilmesini bekleyip bir yirmi iki on sekizden eğer yukarı çıkarsa pozisyon giriş yapabilirsiniz. Ara destek ve ara dirençler hiçbir zaman ana destek ve ana dirençler kadar güçlü olmazlar. Dolayısıyla bir yirmi iki on sekiz evet bizim bir ara desteğimiz ama fiyatı tutması, yani bir, mesela bir yirmi bir on ikinin tutması kadar güçlü olmayacaktır. O yüzden e, daha klasiğe dönüp ara destek ve dirençleri boş verip ana destek ve direnç üzerinden de işlem yapabilirsiniz. Yani bu ne demek? Geri çekilmeyi bir yirmi iki on sekize kadar değil de bir yirmi bir on ikiye kadar bekleyebilir. bir yirmi bir on ikiden gelecek olan çıkışla pozisyon girişi yapabilirsiniz. Ve veya bir yirmi üç yirmi üç direncinin kırılmasını bekleyebilirsiniz. Şimdi emtialara geçiyorum. Emtialarda bugün eklediğimiz gümüş grafiğiyle başlamak istiyorum. Ee, gümüşte bir çıkış başladı. yirmi bir yirmi iki civarından başladı bu çıkış. Ve gördüğünüz gibi pek çok e, destek ve direnç noktasını kırarak yirmi iki doksan dörde kadar yükselmeyi başardı. Ancak yirmi iki doksan dört direncini kıramayarak şu an e, yirmi iki seksen civarında e, fiyatlanıyor. Ortalamalarının üzerinde olması bu çıkışı devam ettireceği anlamına geliyor ama şurada da gördüğünüz gibi çıkış tamamen hani soluksuz değildir. Sadece bakın mesela yirmi bir seksen dokuzu geçtikten sonra yirmi bir altmış bire dönmüş. Buradan almış yirmi iki yirmi beşi geçtikten sonra tekrar ortalamalarına kadar yirmi iki sıfır beşe kadar geri çekilmiş. Buradan yirmi iki yetmiş biri görmüş ama yirmi iki elli sekize çekilmiş. Yani burada da bir yirmi iki yetmiş bire kadar çekilmesi veya yirmi iki elli sekize kadar çekilmesi sürpriz olmayacaktır. Dolayısıyla burada işlem yapanlar yirmi iki yetmiş bir veya yirmi iki elli sekiz desteklerinden birine kadar çekilmeyi ve bu çekilmeden gelecek çıkışı e, beklemelidir pozisyona girmek isteyenler ve veya yirmi iki doksan dört direncinin kırılmasını bekleyebilirler.
Altın tarafına geldiğimizde altında da dün ne demiştik? bin yedi yüz yetmiş altı direnci kırılırsa bin yedi yüz doksan dokuz hedefine doğru yolculuk başlayabilir demiştik. Nitekim bin yedi yüz yetmiş altı kırıldı ve bin yedi yüz doksan dokuz hedefine ulaşıp bin sekiz yüz dörde kadar da yükseldi. Ancak orada gelen satışlarla bin yedi yüz doksan dokuzun biraz altına inmesine rağmen tekrar toparlandı ve şu an bin sekiz yüz dolardan işlem görmeye devam ediyor. Ee, burada eğer pozisyona girdiyseniz bizim dediğimiz noktada kar satışı yapabilirsiniz. Çünkü en güzel kar cepteki kardır. Kar satışı yaptıktan sonra eğer bin yedi yüz doksan dokuzdan bir yükseliş başlar ise bu durumda da bin sekiz yüz kırk ikiye kadar bir yükselişin devam edebilme ihtimali çıkıyor ortaya. bin yedi yüz doksan dokuz civarına stop koyarak, mesela dünkü geri çekilmede ne yapmış? bin yedi yüz doksan beşe gerilemiş. bin yedi yüz doksan beşe stop koyarak pozisyon girişi yapabilirsiniz. Brent petrole geldiğimizde Brent petrolde de bizim neydi? seksen beş on yedi ve doksan iki kırk dört gibi ana destek ve direnç noktalarımız vardı. Ancak biz dün buraya bir ara destek ve ara dirençler çektik. O bölgeler biraz fazla uzak kaldığı için. seksen beş on yediden başlayan yükseliş seksen dokuz yirmi yedi direncine kadar devam etti. Bakın tam o dirençte e, geri dönmeye başladı fiyat ve seksen yedi kırk iki desteği fiyatı tutamadı. Şu an seksen altı seksende işlem görüyor ve ortalamalarının da altında. Şimdi burada pozisyon almak için ya seksen beş doksan yedi ya seksen beş on yedi desteklerinden birine çekilmesi ve buradan yükselişe geçmesi beklenmelidir. Ve veya seksen yedi kırk iki direncini kırması ki seksen yedi kırk iki direncini kırdığında fiyat zaten ortalamalarının da üzerine çıkacaktır. Bu şartlar altında pozisyon girişi yapılabilir. Nasdaq'a geldiğimizde şimdi endekslere geçtik. Burada da on bir bin beş yüz altıdan başlayan, ki biz on bir bin beş yüz üç diyelim buna, on bir bin beş yüz üçten başlayan bir yükseliş vardı ve on iki bin altmış dokuz dolara kadar gelmişti bu yükseliş. Keskin bir yükselişti.
Ve biz de demiştik ki on iki bin altmış dokuzda bir direnç görebilir. Çünkü e, keskin bir yükseliş oldu. Bir geri çekilme hareketi normaldir. Eğer on iki bin altmış dokuzu geçer ise on iki bin üç yüz altıya kadar gider. Ama bizim buradaki temelde beklentimiz e, biraz bir geri çekilme yaşanacağıydı. Hatta biz bu geri çekilme için on bir bin sekiz yüz otuz üçü uygun görmüştük. Demiştik ki bizi ilk karşılayacak destek noktaları on bir bin dokuz yüz seksen yedi ve on bir bin dokuz yüz yirmi üçtür. Ancak on bir bin sekiz yüz otuz üçe kadar da devam edebilir bu geri çekilme demiştik. Sebebinde on bir bin sekiz yüz otuz üçün önemli bir Fibonacci seviyesi olduğuydu. bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi olduğuydu. Oraya kadar çekilmedi. on bir bin dokuz yüz yirmi üçe kadar çekildi. on bir bin dokuz yüz yirmi üçe çekilmesinin ardından tekrar on iki bin altmış dokuzu gördü. Ancak gene geçemedi on iki bin altmış dokuzu ve şu anda on bir bin dokuz yüz seksen yediden işlem görüyor. on bir bin dokuz yüz seksen yedi civarında işlem görüyor. Fiyat on iki bin on bir ortalamalarının altında işlem görmeye devam ediyor. Burada pozisyona girmek için ortalamalarının üzerine çıkması beklenmelidir. on iki bin altmış dokuz direncinin kırılması beklenmelidir. Ve veya on bir bin dokuz yüz yirmi üç veya on bir bin sekiz yüz otuz üç desteklerinden birine çekilmesi ve bu destekten sıçrama yapması beklenmelidir. Ardından pozisyon girişi yapılabilir. Ve son olarak DAX otuz diyeceğiz. Almanya'ya uzanacağız. Fiyatımızın on dört bin dört yüz elli sekiz olduğunu görüyoruz. Bütün bu grafikler arasında bizi hayal kırıklığına yaşatan grafiğin bu olduğunu itiraf etmeliyim. Çünkü biz dün e, dünkü yayınımız sırasında on dört bin beş yüz altmış civarında idik. on dört bin beş yüz altmış kırıldığında pozisyon alabilirsiniz demiştik. on dört bin beş yüz altmış kırılmadı. Ve fiyat on dört bin dört yüz elli yedi desteğine kadar çekildi. Hatta o desteğin de altına indi. on dört bin dört yüz on dörde kadar bir geri çekilme yaşandı. Şu anda on dört bin dört yüz altmışta on dört bin dört yüz elli yediden yükselmeye çalışıyor. Eğer on dört bin dört yüz elli yedi üzerinde bu periyot dahil en az iki periyot daha geçirirse pozisyon girişi yapılabilir. Hedefimiz de tekrar on dört bin beş yüz altmış olacaktır. Eğer on dört bin dört yüz elli yedi üzerinde kalıcı olamaz ve düşmeye devam ederse de on dört bin üç yüz otuza kadar düşüş devam eder. Ee, ancak genel olarak farkındaysanız grafiklerde bir hareketlenme var ve bu hareketlenme yukarı yönlü hareket. Piyasadaki bu olumlu havanın, e, bu grafiğe de yansıyacağını, e, düşünüyorum. O yüzden on dört bin dört yüz elli yedinin tabi gelecek periyottan sonra on dört bin dört yüz elli yedinin birkaç puan altına stop koyarak pozisyon girişi yapılabilir. Evet, böylelikle hem bugünkü hem de bu haftaki, e, programımızın sonuna gelmiş olduk. Umarım hafta boyunca yaptığımız yayınla sizlere yardımcı olabilmişimdir. Ee, olur da merak ettiğiniz grafikler olursa lütfen, e, canlı yayın sırasında sohbete, canlı yayından sonra da yorum kısmına yorum bırakırsanız o grafikleri sizin için inceler. Ardından bir gün sonraki programımızda, e, genel bir bakış atarız. Ben katıldığınız ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi bir gün geçirmenizi ve ardından da iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Ve pek tabii ki herkese bol kazançlar.